Ben sizinle bir uzlaşma sağlamak istedikçe siz uzlaşma yanlısı olmuyorsunuz Davut Bey.
Seninle nasıl uzlaşabilirim ki? Torunumu benden çaldın.
O ikimizin işbirliğinin temel direği. Hiç merak etmeyin. Çok güvenli ellerde sağlıklı bir çocuk olarak büyüyecektir. Ancak
Torunumu geri ver. Her konuda seninle uzlaşayım.
torununuzun geri dönmesi üzerinden bir pazarlık yapmıyorum. Torununuzun yaşaması, hatta diğer aile fertlerinin yaşaması, hatta sizin yaşamanız üzerinden sizinle bir diyalog kuruyorum.
Torunumun hayatı mevzu bahis olmasa seni burada ellerimle boğarım İskender. Sen hala kiminle konuştuğunun, kiminle uğraştığının farkında değilsin.
Ayağıma kadar meydan okumaya mı geldiniz Davut Bey? Kabul ediniz, kaybettiniz. Ve kaybeden her güç gibi sizin de pazarlık şansınız, imkanınız yok. Şimdi bana söyleyin. Benimle misiniz? Bana karşı mı?
Ne istiyorsun?
Polat Alemdar senin limanından benim füzelerimi aldı. Onları geri istiyorum.
Nazım, benden sana tavsiye, bu kapının önünden hiç ayrılma. Sana başka yerde rastlarsam kafana sıkarım. Seni bu kapının önünde görmezsem İskender'in kafasına sıkarım.
Adresim belli, yerim belli. Durduğum yer belli. 24 saat beklerim. Ama ben senin yerinde olsam bir daha birini tehdit etmeden önce silahı kapıda güvenliğe bırakmam.
Bulut, Polat'ın adamını ara, kendisiyle görüşmek istediğimi söyle.
Ofise mi gelsinler efendim?
Hayır, biz onlara gidiyoruz.
Abi burası.
Abi hoş geldiniz. Cevat evde yok ama...
Cevat'a bakmaya gelmedim. Müsaitse içerse seninle konuşmaya geldim.
Tabii, tabii buyurun. Buyurun. Abi ne içersiniz? Aç mısınız, tok musunuz?
Yok bacım, sağ olasın. İsmin?
Sultan. Abi, Cevat'ıma bir şey mi oldu?
Başın sağ olsun bacım.
Abi ben Cevat'sız ne yaparım?
Benim bir Cevat'ım vardı. O yoksa benim kimim var?
Biz varız bacım. Biz senin aileniz. Hep de öyle olacağız. Pürmüz, cenaze işleriyle ilgilenin. Taziye faslı bitince Sultan Bacı'yı bir ofise getir bakalım ne yapacağız. Köyüne mi yollayacağız, burada mı tutacağız?
Peki abi.
Abdülhey, hiç hayatında bir kadını sevdin mi?
Sevmedim. Kimseyi bu duruma düşürmemek için sevmedim.
Başkasının sevdiğini düşürmektense kendi sevdiğimi bu duruma düşürmeyi yeğlerim Abdülhey.